Herkese merhaba, ben Berdan. Yaklaşık bir buçuk senedir Berlin'de yaşıyorum ve buradan önce ufak bir Slovakya geçmişim olduğu için dedim ki bu kadar tecrübenin üzerine artık bir Avrupa'da iş bulma videosu gelsin. Hazır dışarıda yağmur varken, saat akşam on olmuşken, hiçbir işim yokken bu videoyu çekeyim istedim. Direkt konuya geçeceğim. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Bununla ilgili birçok video var. Almanya'da nasıl iş bulunur, Hollanda'da nasıl iş bulunur, Fransa'ya nasıl geldim vesaire gibi ve hemen hemen hepsinde aynı içerikleri bulabilirsiniz. Ben tamamen kendi tecrübeme ve yakın çevremdeki gözlemlerime dayanarak bir video hazırlayacağım. Ben hangi aşamalardan geçtim, yakın arkadaşlarım hangi aşamalardan geçti, benden farklı neler yaptılar, ben onlardan farklı neler yaptım, bunları anlatmaya çalışacağım. Belki bunlar biraz da olsa şu anki iş sürecinizde yardımcı olur veya hala iş aramaya başlamadıysanız size bir yol planı gibi adım adım göstermiş olurum diye hedefliyorum. Avrupa'ya gelirken yapmanız gereken şey hangi ülkede yaşayacağınıza karar vermek. Çünkü kolay değil, bir ömrünüzü taşıyorsunuz buraya. Yani bana bazen arkadaşlarım ulaşıyorlar. Berdan, Avrupa'ya taşınmak istiyorum ben de. Tamam, taşın. Yani bu çok geniş bir sorudur. Yani burada tamamen sizin bir karar vermeniz lazım. Bu böyle bir yere tatile gitmek değil. İnternetten araştırmalarınızı yaparak zaten hangi ülkeye gideceğinize karar vermiş olmanız gerekiyor. Kendi örneğimde ben neden Slovakya'ya geçtim? Benim hedefimde aslında Hollanda veya Almanya vardı ilk etapta ve ikisinin arasında kalmıştım. Bir git gel yaşıyordum ve başvurduğum şirketler de genellikle buralar üzerine yoğunlaşmıştı. Ama buralardan olumlu bir sonuç alamayınca sırf Avrupa Birliği içerisinde bir kapım olsun, bir adres beyan edebileyim diye ilk olarak Slovakya'ya geldim çalıştığım banka aracılığıyla. Sonrasında zaten C V'mde Avrupa Birliği içerisinde olduğunu görünce karşı taraftaki şirketler çok daha fazla ulaşmaya başlıyorlar size. Headhunter dediğimiz bu insan kaynakları firmaları direkt olarak LinkedIn üzerinden ulaşmaya başlıyorlar. Neden? Çünkü bu kişi zaten halihazırda Avrupa Birliği içerisinde ve bir vize bekleme sürecimiz olmayacak. Süreç daha hızlı ilerleyecek diye. Bu yüzden bence ilk olarak hangi ülkede yaşayacağınıza çok doğru karar vermeniz lazım. Ama ilk etapta siz de benim gibi küçük Avrupa Birliği ülkelerine, biraz daha Doğu Avrupa'ya geçerseniz biraz da simülasyon gibi olmuş olur Türkiye sonrasında. Hem Avrupa Birliği'nde işler nasıl yürüyor, çalışma İngilizcesi nasıl kullanılıyor, nasıl İngilizcemi geliştirebilirim vesaire gibi en azından bir süreç belirleyip kendinize bir yıl, altı ay, bir buçuk yıl gibi bunlara alıştıktan sonra belki de büyük ülkelere geçmek daha mantıklı olabilir. Polonya bunun için çok güzel bir yer. Slovakya, Slovenya belki, işte Çek Cumhuriyeti. Buralar hem daha rahat işe alım yapıyorlar hem de yine Avrupa Birliği sınırları içerisinde Schengen vizenizle birlikte istediğiniz gibi seyahat etme fırsatınız oluyor. Bu yüzden bunu bir değerlendirin derim. Bu arada bugün aktaracağım her şey Avrupa Birliği sınırları içerisindeki bütün işe alım süreçlerinde hemen hemen aynıdır. Bu yüzden bunu sadece Almanya gibi düşünmeyin. Ben Hollanda ile de çok fazla görüşmeler yaptım. Portekiz'le de yaptım, İtalya ile de yaptım.
Ve hemen hemen hepsinde aynı süreci devam ettirdik. Ve hemen hemen hepsinden aynı geri dönüşleri aldım. Olumlu veya olumsuz. Bundan sonraki aşamamız tamamen C V. C V gerçekten çok önemli. Hatta sizin bu iş başvuru sürecinizde en önemli şey C V'niz olacak. Çünkü buradaki insanlar sizin mezun olduğunuz okulları bilmiyorlar. Türkiye'deki insan kaynakları karşısında Boğaziçi mezunu gördüğü zaman en azından bir fikir sahibi olabiliyor. Okulu da geçtim. Belki bir önceki şirketiniz çok bilindik bir şirketse size güzel bir referans olabiliyor. Ama Avrupa'ya başvururken kesinlikle mezun olduğunuz okulun bir önemi yok. İnsanlar sadece sizin geçmiş tecrübenize ve İngilizce bilip bilmediğinize bakıyorlar. Bu arada İngilizce deyip duruyorum çünkü şu anda sadece İngilizce kabul eden şirketlere başvuracağınızı baz alarak bu aşamaları anlatacağım. C V'nizde kendinizi olabildiğince iyi anlatmanız gerekiyor. Çünkü Türkiye'de bu çok yaygındır. C V'de bir pozisyon yazılır, altına iki üç madde başka yerlerden copy paste yapılır. İşte belki benzer işi yapan insanların LinkedIn profillerinden vesaire ve bu insan kaynaklarına gönderilir. Burada öyle değil arkadaşlar. Çünkü siz uzaktan geliyorsunuz. Yani burada iki adım öteden bir şirkete başvuru yapmıyorsunuz ve bu insanlar sizi aylarca bekleyeceklerini bildikleri için C V'nizde olabildiğince detay görmek istiyorlar. Bazı pozisyonlara binlerce başvuru geliyor. Bu yüzden sizin yapmanız gereken şey her şeyi adım adım detaylarıyla C V'nizde yazmak. Ama bu demek değildir ki C V'nizi iki üç sayfalık büyük destanlar haline gönderin. Bir C V'nin maksimum bir bir buçuk sayfa olması lazım. Yani otuz yıllık, kırk yıllık bir genel müdür değilseniz zaten insanlar iki sayfalık C V okumak istemiyorlar. Ben bu hatayla çok karşılaşıyorum yakın çevremden. Bana üç sayfalık C V gönderiyor dört yıllık tecrübeye sahip birisi. Arkadaşlar bunu karşı taraf okumuyor. Zaten direkt olarak eleniyorsunuz orada. Bu yüzden benim şu anda halihazırda sekizinci yılım olmasına rağmen çalışma hayatımda ve beni bilenler bilir, çok fazla etkinliğe, çok fazla workshop'a, çok fazla eğitime, kursa vesaire katılmama rağmen benim C V'm sadece bir sayfa. Bu yüzden yapmanız gereken bu C V alanını olabildiğince iyi kullanmanız. Ben bunun için bazı siteler kullandım C V'mi oluşturabilmek için. Tablonun önemli, kendinizi nasıl gösterdiğiniz önemli. Yani C V aslında sizin bir kart vizitiniz olduğu için kendinizi nasıl pazarladığınız, burada nasıl gösterdiğiniz karşı taraf için çok önemli. Bu yüzden kesinlikle baştan savma bir C V yapıp başvurular yapacağınıza en başında doğru düzgün bir C V hazırlayıp kendinizi iyi ifade edip tam olarak ne iş yaptığınızı anlatıp sonra başvuru yaparsanız hem zamandan kazanmış olursunuz, hem karşı tarafa iyi bir intiba bırakmış olursunuz, hem de günün sonunda gerçekçi feedbackler alabilirsiniz karşı taraftan. Çünkü görüşmenin sonucunda bazen size C V'nizle ilgili veya kendinizle ilgili feedbackler verebiliyorlar. Bunun için bazı danışmanlık şirketleri var. Ben bu şirketlerle çalışmadım. Fotoğraf düzenleme uygulaması var. Canva'dan da gayet C V düzenleyebilirsiniz. C V'nizi hazırladınız. P D F haline getirdiniz. Bir sonraki aşama cover letter, yani sizin referans mektubunuz. Arkadaşlar Türkiye'de cover letter çok popüler değil. Çok da aranmıyor açıkçası şirketler tarafından. Ama Avrupa'da cover letter inanılmaz önemli. Hatta neredeyse C V kadar önemli diyebiliriz. Çünkü bu insanlar şirketlerine gerçekten ilgili olup olmadığınızı anlamak istiyorlar.
Cover letter'da neden bu şirkete ilgi duyuyorsunuz? Neden buraya taşınmak istiyorsunuz? Yani Almanya ise Almanya'da sizi çeken şey ne? Bunların hepsini görmek istiyorlar. Bu yüzden cover letter'ı kesinlikle herhangi bir yerden copy paste yapıp bir yere yapıştırıp onu da P D F'e getirip bütün şirketlere dağıtmayın arkadaşlar. Bu çünkü yürümüyor böyle. Ben bunu işe başvurduğum ilk sıralarda denedim. Aynı cover letter'ı şirket ismi bile belirtmeden düz bir şekilde paylaştım. İşte neden bunu istiyorum, neden bu alanda çalışmak istiyorum vesaire. Ama sonrasında bununla ilgili bazı insan kaynaklarından geri dönüşler aldım. Çünkü kendilerini özel hissetmediklerini söylediler. Özellikle neden o şirkete ilgi duyduğumu belirtmediğimi söylediler. E hatta o şirketi araştırıp araştırmadığımdan emin bile olmadıklarını söylediler. Ki doğruydular. Çünkü araştırmıyordum. Ben gerçekten ne olursa olsun işte Avrupa'ya gideyim, orada çalışayım, işte ne iş yaptığımın önemi yok. İşte şu işi yapıyorum ama bu işi de yaparım falan gibi bir mantığa sahiptim. Bu yüzden rastgele başvurular yapıyordum. İlk etaptan bahsediyorum. Bunu yapmamak gerekiyor arkadaşlar. Cover letter'ınızın içeriği gerçekten detaylı olmalı. Bu şirketi neden istediğinizi belirtmelisiniz. Bu ülkeye neden taşınmak istiyorsunuz? Buna bir motivasyonunuz var mı? Varsa nedir? Ve bu şirkete neler katabilirsiniz? Bunu kesinlikle söylemeniz gerekiyor. Şimdi ne yapmanız gerekiyor? Bu içerikleri LinkedIn'deki benzer pozisyonlarda aranan job description'larla karşılaştırmanız gerekiyor. Yani örnek veriyorum, ben şu anda Pricing and Revenue Manager title ile çalışıyorum. Senior bir pozisyondayım ve otomotiv sektöründeyim. Bu benim şu anda yapmış olduğum iş. Gidiyorum LinkedIn profillerine, insanların Pricing and Revenue'da neler yaptığını belki gerçek kişilerle kıyaslayarak benim yazmayı atladığım, işte söylemeyi unuttuğum şeyler varsa bunları da ekliyorum. Çünkü C V demek tek seferde düzenleyip işte aylarca başvuruları aynı C V ile yapacaksınız anlamına gelmiyor arkadaşlar. Ben kendi adıma en az yirmi kere C V düzenlemişimdir başvuru süresince. Her mülakattan sonra yeni bir şey öğreniyorsunuz. Adamlar diyor ki size, aa sen bunu da yapmışsın. Evet yapmışım ama C V'mde göstermemiştim. Bunun için gerçekten biraz tecrübe edinmeniz gerekiyor. Neler yaptıkça yaptıkça işte bu C V düzenleme araçlarıyla devamlı olarak sürekli bir düzenleme halinde olacaksınız ki olun da diğer türlü yoksa şansınız zaten azalıyor olacak. C V'mizi hazırladık. Cover letter'ımızı hazırladık. Artık doküman olarak her şeyimiz tamam. Ne yapıyoruz? İş başvurusu yapıyoruz. Peki iş başvurularını nasıl yapıyoruz? LinkedIn'i kullanıyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili her kaynak başka bir şey söylüyor. Benim naçizane görüşüm LinkedIn bu konuda en verimli çalışan şu an kariyer portalı. Neden? Çünkü LinkedIn sadece bir iş ilanı paylaşıp iş ilanına başvuru yapmanızı sağlamıyor. Orada iş ilanını paylaşan kişiyi görebiliyorsunuz. O kişiyle kontak sağlayabiliyorsunuz. Yani bu tarz özellikler olan başka bir web sitesi olmadığı için benim şu anki tavsiyem LinkedIn'den ilerlemeniz. LinkedIn'de nasıl ilerlemeniz gerekiyor? LinkedIn arama kısmında ilk olarak Bölge seçmeniz lazım. İşte Berlin'e örnek vereceğim. Berlin'i yazdıktan sonra eğer Product Manager'sanız, Pricing Manager'sanız veya farklı bir title'a sahipseniz o title'ı yazmanız gerekiyor. Sizin şu ana kadar yapmış olduğunuz işlere çok fazla match eden bir pozisyon bulursanız başvurun. Eğer bunları zaten match etmiyorsa zaten çok büyük bir şansınız da yoktur. Çünkü burada Türkiye'deki gibi bir algı yok. İşte bu kişi X firmasında Product Manager olarak çalışmış, buraya da gelip bu işi öğrenebilir bizim şirkette demiyorlar. Bu insanlar gerçekten yüzde yüz olarak sen aynı işi yapmış mısın, yapmamış mısın daha önce bunu anlamak istiyor. Ki haklılar da. Neden? Çünkü sizi aylarca bekliyorlar, vize sponsoru oluyorlar. İşte buraya geldiğinizdeki ilk aşamalarda onlar da size destek oluyor. Yani size bir yatırım yapıyorlar ve bu yatırımı gerçekten kendi ülkesinde bulamadığı bir insan için yapmak istiyor. Eğer sizin iş tecrübeniz veya geçmişte yapmış olduğunuz işler, katıldığınız workshoplar bu mevcut başvurduğunuz işe uymuyorsa, aa yine de bir şansımı deneyeyim, olursa olur derseniz olmaz arkadaşlar. Şimdi Berlin'de iş bulmak istiyorsunuz diyelim ama Berlin'in dışında da başka iş ilanları olabiliyor. Yani yakın çevresindeki şehirlerde, farklı eyaletlerde yine sizin aradığınız kriterlerde iş ilanları görebilirsiniz. Bu yüzden benim tavsiyem tek bir şehre bağlı kalmayın, çevresindeki şehirlere de bakın veya daha uzaktaki şehirlere bakın ama aynı ülke içerisinde olsun. Eğer Amsterdam'sa Utrecht'e bakın. Çünkü zaten o ülkeye bir kez giriş yaptıktan sonra eğer orada çalışma vizeniz varsa inanın her şey çok daha kolay ilerliyor. Yani bu da artık Türkiye'den gelmek gibi olmuyor. Birkaç gün içerisinde yeni şirkete geçebiliyor pozisyonunda oluyorsunuz. Düzenli olarak kendinize bir takvim belirleyin. Örnek veriyorum, bugün sadece Berlin'e odaklanın. Yarın işte Düsseldorf'a iş ilanlarına başvurun. Bir sonraki gün Stuttgart'a başvurun. Kendinize böyle birkaç alternatif belirlerseniz en azından seri bir şekilde başvuru yapabilirsiniz. Başvuru süreci resmen bir üniversiteye hazırlanma süreci gibi arkadaşlar. Yani üç beş başvuru yapayım, işte birkaç şirketi seçeyim, gözüme kestireyim, onlara başvurayım deyip geçemezsiniz. Olabildiğince çok başvuru yapmanız lazım ve olabildiğince motivasyonunuzu yüksek tutup bu başvurulara devam etmeniz lazım. Başvurunuzdan sonra muhakkak olumlu ve olumsuz bir geri dönüş gelecek. Olumsuz gelirse hiç yılmadan devam etmeniz gerekiyor. Bu önemli bir motivasyon gerektirir. Gerçekten kendinizi buna motive hissediyorsanız, o psikolojiyi kendinizde görüyorsanız bunu yapın. Halihazırda buraya çok gelmek isteyen insan var duydum ve sırf bu başvurular sonrasında olumsuz dönüş aldıkları için maalesef motivasyonları kırılıyor. Çevrenizde sizi motive edecek bir şeyler bulun. Gerekirse yurt dışına taşınan arkadaşlarınızın Instagram'larına bakın. Aa, bu adam da buradaydı ama şimdi gitti, Ülke ülke geziyor falan gibi. Belki bunlar sizi motive edebilir. Veya yurt dışında ev almış birisi varsa, aa ben de demek ki ev alabilirim, benim de böyle bir şansım var ama Türkiye'de kalırsam böyle bir şansım yok diyebilirsiniz. Yani herkesin motivasyonu farklıdır. Sizin zaten mümkün olduğunca başvuru yapmış olmanız gerekiyor. Ve örnek veriyorum, Amazon'da çalışmak istiyorsanız ve Amazon size dönüş yaparsa eğer bir gün, zaten o güne kadar belli bir mülakat tecrübesi edinemediğiniz için gerçekten istediğiniz pozisyondan da olmuş olacaksınız. Çünkü ilk hamlenizi en çok istediğiniz pozisyonda atmış olacaksınız. Bu yüzden ben kendi adıma ne yaptım? Ben küçük de olsa startuplara, işte mid-level şirketlere veya büyük kurumsallara, her yere başvuru yaptım. Ama önemli olan o başvuru yaptığım pozisyonla benim C V'm gerçekten match ediyor muydu, ede-, etmiyor muydu? Bunu önce bir analiz ettim. Eğer match ediyorsa bu şirketlerin hepsine başvuru yaptım ve ilk etapta küçük startuplar bana dönüş yaptılar. Çünkü onların işe alım süreçleri çok daha hızlı ilerliyor büyük firmalara göre. Ve bu startuplarla üzerimdeki o mülakat hamlığını attım. İşte İngilizce olarak kendimi ifade etmek için biraz daha zaman kazanmış oldum. İngilizce biliyorum diye geçinen birisi bile mülakatta tökezleyebiliyor. Çünkü mülakatlar çok farklı şeyler. Orada tamamen kendinizi göstermeniz lazım. Kısa bir süre içerisinde yapmanız lazım ve karşı tarafı etkilemeniz lazım. Haliyle bu ana dilimizden biraz daha farklı oluyor. Biraz daha zor oluyor. Ana dilimizde ben şu an nasıl kendimi ifade ediyorsam rahat bir şekilde işte biraz daha cümleleri yuvarlayabiliyorsam bunu İngilizce'de de yapabiliyor olmanız lazım. Eğer bunu yapamıyorsanız benim size tavsiyem mülakat sürecine başlamadan önce bir süre farklı farklı uygulamalardan işte İngilizce konuşma pratiği yapmanız olacaktır. İngilizce'de yüzde yüz kendinize güvendiğinizi düşünüyorum ve C V'nizi, her şeyinizi yaptığınızı, başvurularınıza devam ettiğinizi varsayarsak bir sonraki aşamamız hunter'lar olacak. Bu headhunter'lar sizin üzerinizden prim kazanan arabulucu insanlar ve Avrupa'da çok yaygınlar. Yani X şirket eğer bir eleman arıyorsa bu headhunter'lar o şirket için bu elemanı bulup şirketten bunun karşılığında bir komisyon alıyor. Yani sizden bir komisyon almıyorlar. Bu yüzden sizin bu adamlara ulaşmanız aslında onların menfaatine. Zaten onlar genelde size ulaşıyor. Eğer çok aranan bir işiniz varsa, örneğin data scientist'inizdir. Zaten bunları LinkedIn'den search ederek sizlere ulaşıyorlar. Ama bazı pozisyonlar, işte data alanında değilseniz veya çok teknik birisi değilseniz, yazılımcı gibi, developer gibi maalesef biraz daha fazla rekabet oluyor. Çünkü dünya genelinde işte product manager sayısı, marketing manager sayısı ve buna benzer pozisyonların sayısı çok fazla. Çok fazla aday var ve headhunter'lar bu kişilere ulaşmak için aslında uğraşmıyorlar. Burada sizin yapmanız gereken siz onlara ulaşın. Gidin LinkedIn arama butonuna headhunter yazın ve konumu Fransa yapın mesela veya Almanya yapın. Ve bu ülkelerde çalışan headhunter'lara ulaşın, kendinizi açıklayın, onlara mesaj gönderin. Bu gerçekten çok işe yarayacaktır. Çünkü eğer o kişinin elinde bu pozisyon yoksa farklı bir çalışma arkadaşı vardır headhunter olarak. Ona en azından iletebilir, ona bir yardımcı olmak ister.
Headhunter'ların dışında H R Manager pozisyonunda çalışanlara da ulaştım. Bu kişilere dedim ki evet, şu anda bir pozisyonunuz yok ama ben şirketinizde çok ilgiliyim. Eğer önümüzdeki süreçte bir pozisyon olursa beni lütfen bilgilendirin gibi mesajlar attım ve çoğundan da olumlu dönüş aldım. Şöyle, çünkü bu insanlar o şirketle gerçekten ilgili olduğunuzu anlamış oluyor. Orada halihazırda bir pozisyon yok ama siz şirkete çok isteklisiniz, oraya çok katkı sağlayacağınızı düşünüyorsunuz ve onlarla birebir iletişime geçmeye çalışıyorsunuz. Yani bir emek var. Bu da çok önemli. Herkes yapıyor mu? Yapmıyor. Ben kendi adıma yaptım. Bazı arkadaşlarım da yapmış ama yapmayan da çok fazla insan var. Bu biraz şans meselesi çünkü ve yapmış olduğunuz işle de alakalı. Gerçekten rekabet çok fazla. Çok fazla insan kendini geliştirmiş durumda ve gerçekten iyi adaylar var. Yani sadece artık Türkiye'deki adaylarla yarışmıyorsunuz. Hem Türkiye'den buraya göç etmek isteyen hem de Avrupa içerisinde zaten halihazırda kendini geliştirmiş olan adaylarla yarışıyorsunuz. Bu yüzden yapabildiğiniz kadar çok şey yapmanız lazım. Her yolu denemeniz lazım. Bunların hepsi çok önemliydi arkadaşlar. Yani bu iş ilanlarına başvuru süreci, bunların takibi, onlardan geri bildirim almak, bunların hepsini ayrı ayrı yapmak gerçekten değerli. Eğer bu adımları bu şekilde izlerseniz ve vermiş olduğum tüyoları da uygularsanız mülakatlara davet edilebilirsiniz. Mülakatlara davet edildikten sonra zaten bambaşka bir süreç başlıyor. Ona bu videoda değinmeyeceğim. Glassdoor denen Avrupa'da çok yaygın bir site var. Türkiye'de de vardı zannediyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Glassdoor'dan kendi yaptığınız işle ilgili pozisyonun arama butonuna yazıp çıkan sonuçlara bakarsanız zaten ortalama olarak işte hangi ülkeyi seçtiyseniz o ülkedeki maaş skalasını görebilirsiniz. Ve bu da bence sizin ilk etaptaki o maaş beklentisi sorusunu yanıtlamanız için yeterli olacaktır. Mülakatlarla ilgili başka video çekeceğim ve bir sonraki videodan haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olup bu videonun da altına bir like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.